Evet, şimdi asıl altın bunda. Bunu eledik mi, temizledik mi, ne oldu ortaya çıkacak şimdi. Şunu da.
Bizde başka bir şey diyorlar ona.
Ne diyorlar?
Ak göt kara göt misali.
Vay arkadaş. Var mı onda bir şey?
Göreceğiz.
Bakacağız. Kimin altını daha çok?
Göreceğiz ve
Ben Toros'tan gidiyorum buradan.
ne bu var?
Ne pano var, ne kablo var. <laughs> Yok lan, o başka videoydu.
O başkaydı sadece. Göreceğiz. Göreceğiz.
Duran Kaya'nın yeğeniyiz biz. Ulan adam da ölmüş be. Ne adammış ya. Uyuş. <clears throat> Ben gidiyorum yolumda.
Ben gidiyorum yolunda. Çek bunu. Çek bunu çek.
Jandarma gelirse şimdi iyi çeker bizi.
Sen ne diyorsun anasını satayım? Öper bizi be.
Anasının gözü sende, korkutma milleti ya.
<laughs> Ne bu var? Bir yarrağım var.
Göreceğiz bakalım.
Göreceğiz.
Evet, sonuçlara çok yaklaştık. Biraz sonra şu bölgede çıkardığımız, yani bu bölge değil de aslında buranın yarısı. Daha önce yüksek oran çıkarmıştık. Yarım saat, bir saat önce. Şimdi bir saatlik daha çalışmamız var. Madenci Bey bakalım neler çıkaracak bize. Heyecanla sonucu bekliyoruz.
Biraz daha, biraz daha.
Biraz daha mı?
Biraz daha.
Hmm. Biraz daha incelt.
İnceltmem lazım.
Heh. Göreceğiz bakalım.
Kimin altını daha büyükmüş ha, öyle mi? Şöyle bir yüzeysel bakalım mı?
Ne olur.
Sallamadan şöyle bir.
Aynen. Bir bakalım ya, boşa mı kürek sallıyoruz, ne yapıyoruz, ne ediyoruz arkadaş.
Şurada bir parça var sanırım. O inşallah.
Üste kalmış bak, dibe çökmemiş o. Üste kalmış parça. Ee, bir şey.
<laughs>
O ne be? Dur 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 dur. Dur. Net bir çekim yapayım.
Al al.
Altın mı?
Ya.
Taşa benziyor.
He, taş. O öyle orada kalıyor değil mi?
Taş o be. Taş o taş. Kandırma bizi.
Vay be. Sadıcım.
Onu bir kaldır at bakayım.
Evet.
Bu pul.
Pul mu?
Evet.
Kırılmıyor.
Ezeceğim.
O zaman altın o. Vay be. Ezilirse altın değil bu.
Sadıcım işte bu. Nasıl ama?
Bir tık, bir tık iyi. Bayağı iyi. <laughs> Vay be.
Sadıcım. Şşş.
Bu niye bulanık yapıyor?